Selam millet. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün yani bu videoda hatta canlı yayınlarda sorduğunuz, başımın etini yediğiniz şu makro ayarına, makro dosyamı değil de yani makro dosyamda nasıl oldu, dosyayı vermediğimi de açıklayacağım size. Orada yani detaylı bir açıklama olacak. Yani doğru söylemek gerekirse detaylı bir açıklama, detaylı bir makro videosu. Çünkü herkes onları söylemez. Söyleyeceklerim şey, yani söyleyeceğim şeyleri kimsenin söylediğini sanmıyorum. Baktım o kadar ama ben size ayrıntılı bir makro videosu yapacağım şu an. Umarım işinize yarar. Makromuz Logitech g300s mouse'una göre olacak. Şimdi başlayalım videoya. Ufak ufak bilgilendirerek ilerleyeceğiz. Hadi başlayalım. Ya şunu zaten söylememe gerek yok. Bu software, yani Logitech G300'ü kullanıyorsan bu yazılım kesin olması lazım sende. Yani bunu indirmiş olman gerekiyor, kurmuş olman gerekiyor. Şimdi makromuza geçelim. Daha doğrusu makrolarımıza. Sekmeme, sniper ve pompalı makrosu göstereceğim. Direkt videoya başladım. Hiç önden hazırlık yapmadım. Yani işte bunu böyle göstereyim, şöyle yaptım, işte şöyle olur falan, böyle arkadan bir backup hazırlamadım. Direkt öyle açtım videoyu, kaydı başlattım. Videonun ilerleyen süreçlerinde anlatırız dedim. Yani takıldığım yerler olur, konuşmam kesilebilir. Şimdiden kusura bakmayın ama önemli olan makro olduğu için. Siz makroyu izleyin sadece. Tabi şu da var. Makroyu tavsiye etmiyorum. Ama gel gör ki Point Blank diye bir oyun oynuyoruz. Bu oyunu da ne kadar hile olduğunu hepimiz biliyoruz. En azından bu hilelere karşı biz temiz oyuncular diyelim. Yani hile anlamında temiz oyuncular diyelim. En azından makro ile önlerine geçmeye çalışacağız. Çalışıyoruz. Ama işte nereye kadar? O da aşikar. Yani aimler, wallhack'ler, otoshotlar, damage'ler. Adam pompalıyla uzaktan tek atıyor. Yani geldi, yani hile kullanma diyor sana oyun. Ama artık hile kullanıp emeğimizi çöp edeceğimize biz de böyle makro kullanıyoruz. Ama tabii ki tavsiye etmiyoruz. Yapacak bir şeyimiz de yok bir nevi. Mecburuz diyelim. Hadi geçelim. Makromuza tekrardan başlayalım. Şimdi boş bir yere tıklayın. Şu benim profilim. Bunu silmedim. Bir daha uğraşmamak için. Çünkü buradan içe aktar deyip tekrar atabilirim ama yine aynı şekilde burada ekstra bir dosya açıp Point Blank üzerine dosyalarımızı böyle devam edeceğiz. Buraya tıkladığınız zaman böyle bir alan açılıyor. Buraya hangi oyun olduğunu yazabilirsiniz. Açıklama kısmına da makro yazın. O kadar önemli değil. Artı kısmına tıklayıp buradan oyununuzun kurulu olduğu yere, benimki C'de, tam game içinde ve burada. Şimdi önemli olan yer burası.
Benden herkes şey istiyor. Dosyayı istiyor. Şimdi arkadaşlar dosyayı size vereceğim diyelim ya da verdim diyelim. Benim dosyam bunda. Tamam mı? Buna kayıtlı. Ama sen bunu atacağın zaman senin eğer masa üstündeki point blank eğer şundan giriyorsan makro yapmanın hiçbir anlamı olmuyor. Masa üstünde senin bu varsa makroyu buna yazman lazım. Eğer masa üstünde bu varsa makroyu buna atman lazım. Yani profile, şuradaki profile launcher olarak ikisinden birini seçmen lazım. Ama yani gerçek olan şudur, mavidir. Masa üstündeki eğer buysa bunu kaldırın oradan, bundan giriş yapın. Bunu seçiyorsunuz, aç diyorsunuz. Burası bitti. Tamam diyorsunuz ve buraya profiliniz geliyor. Point blank burası. Şimdi diyeceksiniz ki Batu seninki niye PB linki değil? Ben yazılımı kurdum. Benim flash belleğimde makrom var. Batu makro diye burada. Bunu açıyorum. Direkt şuradan geliyorum. İçe aktar diyorum. Neredeydi o? Pardon. Şu muydu? Şuradan içe aktar diyorum. Bunu direkt bunun için atıyorum. Masaüstüm zaten mavi olduğu için benimki bu. Otomatik ayarlı. Ama siz böyle yapın. Maviyi seçin. Launcher'ı seçin. Buraya atın. Ondan sonra şuradan artı kısmına tıklayıp makromuzu yazmaya başlayalım. Tuş vuruşu değil, çoklu vuruşu seçeceksiniz. Hemen şuradan sekmeme makrosu yazın. Makronuza isim verin. Sekmeme, seri atış ne istiyorsanız onu yazın. Tuş vuruşuna gelelim. Sekmeme makromuzun tuş vuruşu sol klik. Tamam mı? Fare olayı. Sol düğme tıkla diyorsunuz. Tekrar bir tane daha atıyorsunuz. Fare olayı tıkla diyorsunuz. Bu oyunda makro geldi geleli, G300 makrosu geldi geleli. Herkesin önceden şöyle bir şey vardı. Yok işte kaç mermim var, işte 45 mermim var. Şuraya 45 tane sol tik koyacaksın. İşte aralarına 1 koyacaksın. Abi zaten mouse'un sol tikiyle aynı oluyor o zaman. Ne farkı kalıyor o zaman mouse'un sol tikiyle oyna. O yüzden 2 tane koyacaksınız buraya. Ondan sonra 2 tane koyduktan sonra şu birincinin arasına bir tane gecikme atıyorsunuz. Sonra şu alttakinin arasına bir tane gecikme atıyorsunuz. Bu kadar. Gecikmeleri bilgisayarınıza göre şimdi nasıl olduğunu göstereceğim size. Hatta dur, buraya geçmeden önce göstereyim. Bakın. Görev yöneticisi deyin. Performans deyin. Şuradan belleğinize gelin. Şimdi makroda önemli olan RAM'inizin şu megahertz değeri. Anlatabildim mi? Yani 3000 ve 3000'in üstü olması çok iyidir. 2500, 2800'ler de olabilir. Ama 3000 olması güzeldir, iyidir yani. Ama neden? Bu tarz komutları, bu tarz işlemleri RAM görür. Komut RAM'e gider, RAM onaylar. Önce işlemciye gider. İşlemci der ki sana böyle bir komut geliyor. RAM'e söyler. RAM de işler.
Yani o hızı veren RAM'dir. Özellikle şu megahertz değerinin yüksek olması önemli. Yani gigabyte önemli değil ama megahertz değeri önemli. Bu hızdır, hızıdır. Yani bu neyi etkiliyor? İşte şu araya koyacağımız gecikmeyi etkiliyor. Bu gecikmeyi ne kadar düşürebilirseniz megahertz değeriniz o kadar yüksek olması lazım. Örnek veriyorum, benim şu an megahertz değerim 5000 olsaydı ben buraya 4 yazacaktım. Misal. Ama şimdi benimki 3600. Ben buraya 12 yazacağım. 12 yazacaksınız. 12 yazacaksınız. Aşağı gelip basılıyken diyeceksiniz. Ve bunu da 6 yapacaksınız. Bu nedir? Bu şurası, şu ikisi arasında ne kadar bir süreyle geçiş olsun. Ya bunu sıktı, bunu sıktıktan sonra buraya ne zaman geçsin? Ya da bunu sıktı, bunu ne zaman sıksın? Bunu da düşürmeniz gerekiyor normalde ama dediğim gibi RAM değeriniz yüksekse düşürebilirsiniz. Benimkisi şurayla şuranın arasında iki katı oluyor. İki katı işte bir düşüyor, biraz düşüyor, 5 oluyor, 4 oluyor. Ona göre ayarlıyorsunuz. Bu o işe yarıyor. Burası bu kadar. Hiçbir şey yok. Yani önemli olan dediğim gibi RAM'inizin megahertz değeri. Onu oraya yapacaksınız. İki katı yapıyorsunuz arayı. Basılıyken yapıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Ne geldi? Sekmeme. Hangi tuşa atacaksınız? Benimki burada. Buraya atıyorsunuz. Ne geldi sırada? Sniper. Hemen Sniper'ı da yapalım. Şuraya Sniper yazıyoruz. Şimdi Sniper'da 2-1 kullanan var, 3-1 kullanan var, QQ kullanan var. 2-1 kullananlar RB kullanıp da işte Sniper vurduktan sonra tekrar Q'ya basıp RB ile vuranlar onu kullanıyor. 3-1 kullananlar direkt böyle hızlı sadece Sniper oynamak için kullananlar var. Ben QQ atıyorum. 2'ye kendim normal basıyorum. Sonra Q'ya bastığım zaman işte 2Q 2Q oluyor. Yani QQ bastığım zaman 2 geliyor eline. Onu o şekilde ayarlayabilirsiniz. Burayı kendiniz ayarlayın. Buraya önce kayda başla, şunu kapatalım. Kayda başla diyoruz. Q, Q yapıyoruz. Kaydı durdur diyoruz. Ben şuraya bir tane fare olayı önce sol tık. Sonra tekrar fare olayı sağ tık. Burası böyle. Burada hepsinin arasına gecikme koyabilirsiniz. Şuraya gecikme, şuraya gecikme, buraya gecikme, buraya gecikme. Hepsinin arasına gecikme koyun.
Hepsinin arasına şöyle gecikmeleri koyuyoruz. Ben de 18, 17, anlatabildim mi? 16, Barrett'te 18 kullanıyorum. Kar 98'de 16, JTAC 17, 18. Yani onu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Hepsini 18 yapıyorsunuz. Bütün gecikmeleri kullanacağınız silaha göre şey yapabilirsiniz. Ayarlayabilirsiniz. 18, 18, 18, 18 ve 18. Bu kadar. Buraya zaten hiçbiri. Basılıyken 10. Basılıyken de var. Sonra şunu da tıklayın, unutmayın. Basılıyken olan makro da var ama o hep takılıyor. Onu ben tercih etmiyorum. Hiçbiri diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Bakın makronuz buraya geldi. Tutup bunun üstüne atıyorsunuz. Bu kadar. Sniper makromuz da bu kadar. Sekmeme ne oldu? Sekmemeyi buraya atıyorsunuz. Sekmeme bir tane renk veriyorsunuz. Sarı. Sniper nerede? Maviyi seçiyorsunuz. Sniper'ı tutup üstüne atıyorsunuz. Sniper ne oldu? Mavi. Ben kırmızı kullanıyorum diğer tarafta. Bu şekilde renkler arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda mouse'un üstündeki tuşla da geçiş yapabiliyorsunuz. Hemen o mouse'un üstünde arkadaki tuşa basıp şey yapabiliyorsunuz. Geçiş yapabiliyorsunuz. Sırada neyimiz var? Tabii ki olmazsa olmazımız pompalı makro. En şeylisi bu, zorlusu bu. Pompalı. Pompalı makrosunu ben hazır almıştım. Hazır yapıyordum. Daha hiç değişmedim. Bir kere falan kendim yazdım. Bu da kendi yazdığım daha doğrusu. Diğerinden esinlenerek. Bu da Sniper'la aynı. Fakat bunda basılı tutuyoruz. Bunda basılı tutacağız. Hemen gösteriyorum size. Şuradan kayda başla yapıyorsunuz. 3-1 ya da dediğim gibi QQ, o size kalmış. Hangisini kullanıyorsunuz ama pompalı oynayacaksanız elinize M7 alın. Daha hızlı değişmesi için. 3 1 yapıyoruz. Kaydı durdur diyoruz. Hatta burayı silelim. Bunu kaldıralım. Tekrar kayda baş yapalım. 3 1 yapalım. Kaydı durduralım. Ondan sonra yukarıdan fare odaya ekleyip sol klik. Bu kadar. Ondan sonra şunu açıyorsunuz. Ne oldu? 3-1. Pompalı elinize M7 aldınız. Daha hızlı olması için. Funk olabilir ama en hızlısı benim denememe göre M7. M7'yi kullanabilirsiniz. Buraya da şunun arasına gecikme atıyoruz. Şöyle. Ondan sonra şu üçün arasına gecikme atıyoruz.
Aşağı geliyorsunuz. Birin arasına gecikme atıyorsunuz. Bu kadar. Bunu ya M7 kullanırsanız süreyi düşürebilirsiniz. Ben ne yapıyorum? 5. Gecikmeyi 5. Bunu da 5. Bunu da 5. Aşağı geliyorsunuz. Basılıyken yapıyorsunuz. Burası 430. 430. Sol 3-1 yapıyorsunuz. Şuraya bir tane gecikme, şuraya bir tane gecikme, şuraya bir tane gecikme. Aşağıda basılıyken yapıyorsunuz. 430. Şimdi bunu size oyunda da göstereceğim. Oyunda da görürsünüz. Bunu buraya atıyoruz. Buraya seçtik. Bende de beyaz kullanıyorum ben. Geçiyoruz, bunu böyle üstüne atıyoruz. Mouse'un üst tuşuyla 3 tane profile geçiş yapabiliyoruz. Bu kadar basit. Ondan sonra geliyoruz buraya. Kaydet diyoruz. Tamam diyoruz. Kalıcı olarak ayarla diyoruz. Varsayılan olarak ayarla diyoruz. Ve makromuz hazır. Gelin bir de bunu oyunda deneyelim. Makroyu denemek için oyunumuza girdik. O arayı tabii ben kestim. Orayı görmediniz. Oyunumuza girdik. Yeryüzü efektini açtım. Mermi izlerini görün. Her şeyi görün diye yeryüzü efektini açtım. Duvarda nasıl olacak onları da gösterdim size. Ayrıyetten makro kullandığınız için ünvanlarınız bence böyle olmalı. Seri atış artı 4. Yanına da bunu serpiştirin. Bomba atış mesafesi. Bu zaten şart. Oyun sanki bunun üzerine kurulmuş gibi. Şu lanet ünvanın üzerine kurulmuş gibi. Bu da mecbur. Bunu kullanabilirsiniz. Güzelce eritir. S varsa zaten ağlarsın. Karşı taraf küfür edecek size. Bana nasıl ediyorlar? Size de edecekler yani. Şimdi geçelim oyunumuza. Makromuzu kontrol edelim nasıl olmuş. Oyunumuzun sesini kısalım. Hatta isterseniz açalım. Sıktığını görün. Şimdi bakın. Sekmeme makrosunu sıkacağız. Önce normal. Aşağıdan yukarıya bir T yapıyor. Bu da makromuz. Dümdüz yukarıya. Sanki sen bir kaybol.
Tam kafadan.
Dümdüz yukarıya. Bir noktaya sıkmasını istiyorsanız açın zoom'u. Sonra aşağıya tutun mouse'u biraz. Görün bir noktaya. Hadi kaybol.
Kafa avcısı.
Bu makrosuz düz. Bu da makro. Tek noktaya. Mouse'u böyle bir kere aşağı çekmeniz yetiyor.
Kafa avcısı.
Mesela basıyorum ya yukarıya gidiyor. Dümdüz ip gibi yukarıya gidiyor. Mesela basıyorum, mouse'u böyle bir kere aşağı çekiyorsun. Tek noktaya gidiyor.
Kafa avcısı.
Hemen sniper'ımıza geçelim. Var mıydı bende sniper? O baretimiz varmış. Baret hangi noktayı size baz alayım? Şeydeki noktayı size baz alayım. Paslı noktayı. Şurayı.
Tam kafadan. Kafa avcısı. 3 kişi. Seri katil.
Mesela.
Seri katil.
Bakın. Sniper makromuz da bu şekilde. Paslı noktayı hedef alıyoruz. Buraya. Hemen aşağıdakine. Hemen aşağıdakine. Hemen bota bir tane.
Tam kafadan.
Hemen bu bota bir tane.
Seri katil. Seri katil.
Şu bota bir tane. Bu da böyle. Gayet güzel. Gayet tatlı bir makro. Hemen pompalımıza geçelim. Pompalım ne vardı bende? Zombi olması lazım. Evet. Ben kendimizi uçuralım. Bunu göstereceğiz. Tabi videoda çok farklı göreceksiniz pompalı makrosunu. Böyle hiç değişmiyormuş gibi gelecek ama değişiyor yani. Bakın.
2 kişi.
Ona hollow taktığınız mı ip gibi olur. Tabi pompalıda hollow önemli. Hollow takarsanız daha iyi kullanırsınız.
3 kişi. Seri katil. Tam kafadan avcısı.
Bu da pompalı makromuz.
Seri katil. Tam kafadan.
Umarım hoşunuza gitmiştir. Şu an ben zevk alıyorum.
Seri katil.
<laughs>
Seri katil.
Bu da böyleydi. Tekrar APC makrosuna geçelim. APC makrosunda da bunu kullanabilirsiniz. Bakın bu düz APC. Aynı yere sıkıyor, fark etmiyor. Makroda da tek noktaya. Bakın tek noktaya sıkabilirsiniz.
Tam kafadan. Kafa avcısı. Kafa avcısı.
Makrosuz çok az sekiyor. T yapıyor. Bu da makrolu. Tek noktaya. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Umarım işinize yarar. Her ne kadar hileye karşı koyamasanız da wallhack olduğu zaman bir şeyler yapabilirsiniz. Sesini kasıp vurabilirsiniz belki. Ama AIM'e karşı yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Oyun yönetiminin yaptığı, yapamadığı, baş edemediği şeyle biz nasıl baş edelim değil mi oyuncu olarak? Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz de like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ayrıca abone olun. Kendinize iyi bakın.